Herkese merhaba, ben Şaziment. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere çok güzel, yapımı da oldukça kolay küçük bir makrome duvar süsü yapacağım. Hadi önce malzemelere bakarak hemen yapmaya başlayalım. İlk modelim için 4 adet 90 santimetrelik ip kestim. Öncelikle ipleri dala başlangıç düğüm atarak sabitliyorum. Bunun için ipimi alıp bu şekilde tam ortadan ikiye katlıyorum. Katladığım yerden tutarak dalımın bu şekilde arkasından geçiriyorum ve bir halka oluşuyor. Sarkan ipleri de bu halkanın arasından geçirerek yukarıya doğru güzelce kaydırarak sabitliyorum. Bu şekilde başlangıç düğüm atmış oluyorum. Siz eğer makrome yapmaya yeni başladıysanız temel makrome düğüm tekniklerini anlattığım videoma da bakabilirsiniz. Aynı şekilde diğer 3 ipimi de dal parçama düğümlüyorum. Şimdi modelimi oluşturacağım. Kare düğüm atacağım. Öncelikle sağdaki 4 ipi bir kenara ayırıyorum. Bu iplerin en sağındaki ve en solundaki ipi kenara ayırıyorum. Ortadaki iki ipi sabit tutup bu iplerle çalışacağım. Öncelikle soldaki ipimi ortadaki iki ipin üzerine kavislendiriyorum. Sağdaki ipi bu ipin üzerine alıyorum. Daha sonra bu ipi hepsinin altından ve kavislendirdiğim ipin içerisinden de geçirip yukarıya doğru kaydırarak sıkıştırıyorum. Sonra aynı işlemi sağ taraftaki ip için gerçekleştiriyorum. İpimi ortadaki iki ipin üzerine kavislendiriyorum. Soldaki ipi bu ipin üzerine atıp daha sonra hepsinin altından geçiriyorum. Kavislendirdiğim ipin içerisinden de çekip yukarıya doğru kaydırarak kare düğümümü bitiriyorum. Şimdi sağ taraftaki iplerle de bir kare düğüm atıyorum. Şimdi iki kare düğümün arasında bir kare düğüm atacağım. Bunun için en soldaki iki ipi ve en sağdaki iki ipi kenara ayırıyorum. Ortadaki 4 iple aynı yukarıdaki gibi bir kare düğüm atıyorum.
Şimdi iplerimi tam ortadan ikiye ayırıyorum. Sarma düğümler atacağım. Bunun için en soldaki ipimi tam ortaya aşağı çapraz bir biçimde sabit tutuyorum. Daha sonra hemen yanındaki ipi alıp bu şekilde üzerinden atıp arasından geçirerek yukarıya doğru kaydırıyorum ve bir tane sarma düğüm atmış oluyorum. Her ipi iki defa sarma düğüm atıyorum. Yine aynı ipi bu şekilde üzerinden atıp arasından geçirip yukarıya doğru kaydırarak sarma düğüm işlemini bitiriyorum. Diğer iki ipi de aynı şekilde düğümlüyorum. Bu tarafı bitirdikten sonra en sağdaki ipi ortaya çapraz bir biçimde sabit tutup diğer iplerimi aynı şekilde bu ipime sarma düğüm atıyorum. Yine aynı şekilde üzerinden atıp daha sonra arasından geçirerek yukarıya doğru kaydırıp sarma düğümlerimi oluşturuyorum. En ortaya geldiğimde sabit tuttuğum ipi hiç bırakmadan diğer ortada kalan ipi bu ipe iki defa sarma düğüm atarak ilk modelimi bitiriyorum. Şimdiki model için 100 santimetrelik 4 adet ip kestim. Burgu modeli oluşturacağım. Bunun için ipimi alıp bir tarafı 30 santimetre, diğer tarafı ise 70 santimetre olacak şekilde katlıyorum. Kısa taraf sağda kalacak şekilde dal parçama başlangıç düğümü atıyorum. Diğer ipi de aynı şekilde katlayıp bu sefer kısa tarafı sol tarafta kalacak şekilde dal parçamı düğümlüyorum. Yani ortadaki ipler kısa, sağdaki ve soldaki ipler uzun olacak. Bunu yapmamın sebebi modeli oluştururken bu uzun iplerin kısalacak olması.
Şimdi aynı kare düğümdeki gibi soldaki ve sağdaki iplerle çalışacağım. Fakat bu sefer bir sağdan bir soldan değil de hep aynı taraftan düğümleri atacağım. Bunun için sol taraftaki ipimi ortadaki iki ipin üzerine kavislendiriyorum. Sağdaki ipi üzerine alıp hepsinin altından geçirip kavislendirdiğim ipin içerisinden de geçirip yukarıya doğru kaydırarak sıkıştırıyorum. Şimdi yine sol taraftaki ipimi kavislendiriyorum. Bu şekilde hep sol taraftan düğümlerimi atarak modeli oluşturuyorum. Bakın zaten dönmeye başladı. Yine aynı şekilde hep sol taraftan düğümlerimi atarak modelimi ilerletiyorum. Bu tarafı bitirdikten sonra sol tarafa da aynı işlemi uyguluyorum. Yine ortadaki iki ip kısa kalacak şekilde iplerimi dal parçama düğümleyip burgu modelimi oluşturuyorum. İki tarafı da yaklaşık 8 cm civarında ördükten sonra 50 santimetrelik bir ip alıp bu iki modeli ortada birleştiriyorum. Bunu yaparken ipimi tam ortalayarak altlarından geçiriyorum ve yine burgu modeli oluşturuyorum. İlk düğümü attıktan sonra bu sarkan bütün ipleri yavaşça çekerek modeli tam olarak sıkıştırıyorum.
Birkaç sıra düğüm attıktan sonra arka tarafından düğümlüyorum iki defa ve bu modeli de bitiriyorum. Şimdiki model için 6 adet 80 santimetrelik ip kestim. İpleri tam ortalarından katlayarak 3'ünü sağa, 3'ünü de sola düğümlüyorum. Klasik saç örgüsü öreceğim. Örerken ipleri 2 2 2 olacak şekilde çalışıyorum. Sol tarafı bitirdikten sonra sağ tarafı da aynı şekilde örüyorum. Her iki tarafı da yaklaşık 15 cm civarında ördükten sonra 40 santimetrelik bir ip alarak bu iki modeli ortada birleştiriyorum. Bunu yaparken yine ipimi tam ortalayarak altlarından geçiriyorum. Bütün ipleri ortada bırakarak üzerine bir kare düğüm atarak birleştiriyorum. Yine ilk düğüm attıktan sonra bütün iplerimi yavaşça çekerek iyice sıkıştırıyorum.
Kare düğüm attıktan sonra arka tarafına yine bir düğüm atarak iyice sabitliyorum ve bu modeli bitiriyorum. Son model için 6 adet 200 santimetrelik ip kestim. İpleri yine tam ortalarından katlayarak üçünü sağa, üçünü de sola düğümlüyorum. Şimdi modelim için en sağdaki ve en soldaki ipi kenara ayırıyorum ve ortadaki 4 iple bir kare düğüm oluşturuyorum. Daha sonra ipleri tam ortadan ikiye ayırıyorum. En soldaki ipi tam ortaya çapraz bir biçimde sabit tutup diğer iki ipi bu ipe sarma düğüm atıyorum. Bitirdikten sonra en sağdaki ipi bu sefer ortaya aşağı çapraz bir biçimde tutarak diğer iki ipi bu ipime sarma düğüm atıyorum. En ortaya geldiğimde de yine ortadaki iki ipi birbirine sarma düğüm atıyorum ve modeli bitiriyorum. Şimdi aynı modeli tekrarlayacağım. Yine sağdaki ve soldaki ipleri ayırıp ortadaki 4 iple bir kare düğüm atıyorum. Yine aynı mantıkta sağdaki ve soldaki ipleri sarma düğüm atıyorum.
Şimdi modeli yaparken şuna dikkat edin. Yine ortada iki modeli birleştireceğimiz için o tarafa doğru hafif eğim vermemiz gerekiyor. Bunu yaparken iç kısımda kalan, yani şimdi soldan sarma düğüm atıyorum ya, o çektiğim ipi daha kısa tutuyorum. Sağ taraftan yaparken de sarma düğümü o arada kalan mesafeyi daha uzun tutarak sarma düğümlerimi atıyorum. Yani bakın bu ipi şimdi sarma düğüm atarken bu ipime o arada bıraktığım mesafe var ya, onu diğer tarafa göre uzun tutuyorum. Toplamda 7 sıra ördükten sonra aynı modeli bu sefer sol taraf için uyguluyorum.
Bakın burada da yine iç taraftan örerken, yani bu sefer sağ taraftan örerken ipi daha kısa tutuyorum. Sol taraftan örerken de sabit tuttuğum ipin arasındaki mesafeyi daha fazla bırakıyorum. Şimdi bu tarafı da 7 sıra ördükten sonra iki modeli ortada birleştiriyorum. Bunu yaparken yan yana getiriyorum. En sağdaki ipi bir kenara, en soldaki ipi de bir kenara ayırıyorum. Ortadaki iplerim arada kalacak şekilde bu iki iple bir kare düğüm oluşturuyorum. Yine ilk düğüm attıktan sonra ortadaki ipleri yavaşça aşağı doğru çekerek sıkıştırıyorum.
Kare düğüm attıktan sonra yine arkadan bir düğüm atarak iyice sabitliyorum. Şimdi püskül kısmını kesiyorum. Yaklaşık 10 cm civarında kesiyorum ben. Bunu kestikten sonra alttaki örgü modelin püsküllerini de aynı hizada kesiyorum. En alttaki iki modeli de alt taraftan gözükmeyecek uzunlukta, yani modelin arkasında kalacak şekilde kesiyorum. Şimdi fazla ipleri kestikten sonra püskül yapacağım. Bunun için siyah ipimden tam 24 adet 24 santimetrelik ipler kestim. Bunları bu şekilde aralıklar var ya, o aralıklara ikişer ikişer olacak şekilde başlangıç düğüm atıyorum. Bütün ipleri düğümledikten sonra sık dişli bir tarak yardımıyla bu ipleri tarayarak açıyorum. Taradıktan sonra da formunu düzeltmek için iplerimi kırpıyorum ve istediğim görüntüyü oluşturuyorum.
Son olarak da bir parça ip kesip askı kısmı oluşturarak duvar süsümü bitiriyorum. Evet, makrome duvar süsünün yapılışı bu şekildeydi. Umarım sizler için yararlı olmuştur ve umarım ki beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.